Merhabalar arkadaşlar. Dişlerime alışamamış olabilirsiniz. Ben de hiç alışamadım. Bir gülümseyeyim ama çok utanıyorum. Ay çok kötüyüm, neyse. Bugün e, bilmediğiniz beş tane hayat hileleri diyeceğim ama hayat hileleri sayılmaz pek. Yani bilmediğiniz şeyler diyeyim. E, o zaman birincisiyle başlayalım. Evet, e, şimdi e, bir tane, pardon iki tane kağıttan iki tane kare yapmamız mümkün. Ama aynı anda yapmamız birazcık kulağınıza garip geliyor, evet. Şimdi bunları iki tane kağıt, bunları arda arda böyle koyuyoruz. Böyle. Sonra aynı şeyi yapıyoruz aslında. Böyle katlayacağız. Böyle bir şey oldu. Sonra burayı yine keseceğiz. Yani normal kare yaptığımız gibi. Evet. Şimdi şöyle bir şey oldu. İki tane kare oldu. Ama bunları ben şimdi daha kolay bir şekilde yapacağım. Hemen geliyorum. Hemen geldim. Bir tane kağıdımızı alıyoruz. Ne? Bir tane. Bir tane kağıdımızı alıyoruz. Bu sefer de böyle yapıyoruz. Ama bakın katlamıyoruz. Bir tane katlamıyoruz. Sadece şuralarından yapıyoruz. Bakın katlamadım. Evet, açıldı, bir şey olmadı ama. Sonuçta işaretledik. Bakın böyle oldu. Ortasından hizalamadım. Şimdi bunu hizaladım. Bu önemli. Silebilirsiniz ama. Bunu ben yine katladım böyle. Böyleydi. Katladım. Şimdi bunu tekrar böyle yapacağım. Böyle oldu yine. Bunu yine keseceğim. Evet. Kestim. Yine böyle bir şey oldu. Şimdi bunu açıyorum. Böyle bir şey oldu. Öyle hepsini açınca. Şimdi bunları ortadan ikiye keseceğim. Zaten siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Bakın iki tane kare. Bu da belki işinize yarayabilir derste ya da bir yerde. Kağıt israf etmiyorsunuz, etmek istemiyorsunuz daha doğrusu, bunu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi e, sadece pilin dolu mu olduğunu ya da boş mu olduğunu nasıl anlayabiliriz size onu göstereceğim. Bence bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birazcık yakınlaştırıyorum sizi. Şimdi boş bir zemine bunu yavaşça atacağız. Ama bakın halıya, halıda fazla anlaşılmayabilir. Şu tarafı ama yukarıya gelsin. Bu tarafı. Şimdi atıyorum. Bakın bu sekti. Yani e, bu pil boş. Bakın tekrar gidiyorum. Böyle yine dik, dik bırakıyorum. Bakın seke, sekerek yapıyor. Normalde böyle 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 yapması gerekiyor. Bakın sekiyor. Direkt böyle yapması gerekiyordu. Böyle yapması gerekiyordu ama biz böyle oldu. Evet. Bu da pilin boş mu olduğunu ya da dolu mu olduğunu anlayabilirsiniz. Üçüncü... Aa, terlik gitti. Evet, şimdi terlikten telefon yapacağız. Bunu anneler daha çok kullanabilir. Ee, işe gittiklerinde otobüste telefona bakarken güneş geliyor. Terlikleri zaten yanında olabilir. Şimdi terlikleri, iki tane terliğe ihtiyacımız var. Bir de telefon. Telefonu şimdi ben e, böyle yapacağım. Alacağım. Ah. Telefonla yapacağım. Ah. Evet. Şimdi ben arka kameraya, ay çok kötü. Arka kamerayı alıp geliyorum. Terliklerimi şimdi telefonu e, bunun içine koyacağız. Şöyle yapıp böyle yapacağız ve telefonun içine koyacağız. Ben şimdi şöyle yapacağım. Bakın hiçbir şey olmuyor ve video, videoyu rahatça izleyebiliyoruz. Şimdi siz beni göremiyorsunuz. O yüzden şöyle yapacağım. Hmm. Beni göremiyorsunuz şu an herhalde. Evet, işte şimdi böyle video falan izleyebilirsiniz. Aslında bu tutacak da olur arkadaşlar. Yani terliklerimiz böyle. Şimdi size çekeyim.
Terliklerimiz böyleydi. Te- telefonu da şu araya koydum ben. Bence tutacak olur. Tekrar deneyelim. Siz göremiyorsunuz şu an. Bence olur yani. Şimdi böyle yapayım. Üçüncü hayat hilemize, ay pardon, dördüncü hayat hilemize geçebiliriz. Çekiyor muyum? Çekiyorum. Şimdi doğru tutuyormuşum yalnız. Ee, şimdi bilgisayar işimiz var demiştik. Hmm. Nasıl oyun oynanır bilgisayarda ama bedava. Yani hiçbir şey yapmayacağız. Sadece Google'a bile işimiz yok. Yani internetsiz bir oyun. Yani sıkılabilirsiniz ama bence yine sarar. Şimdi şöyle sabitleyeceğim telefonu. Sabitlemeyeyim. Bilgisayara ihtiyacımız var. Sansürleyeceğim ben uygulamaları. Şimdi mouse'umuz bir de ihtiyacımız var. Şimdi bir tane bir şeye bakıyoruz. Tıkladık. Bunu şu mouse'dan ileri, geri, ileri, geri falan. Şuradan oluyor mu? Yok, burada olmuyor. Sadece şuralarda oluyor. Şimdi ben ileri tuşuna basınca bakın ne olacak. Aa, çok eğlenceli değil mi? Şimdi şöyle yapacağım. Sonra buna basacağım. Aa, çok eğlenceli. Yalnız bu laptoplarda oluyor mu? Bir bilgim yok. Ben sadece buradan yapıyorum. Ama herhalde de orada oluyordur. Bir bilgisayarınız var da yani. Masaüstü, ay konuşamıyorum. Masaüstü bir bilgisayarınız varsa işe yarayabilir. Şimdi son hilemize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu hilemizde çok şaşıracaksınız. Son hilemiz yalnız beş tane. Sadece bir tane mouse ihtiyacımız var. Yalnız yanan bir tane mouse'a. Ben şey yapayım da. Şimdi yanan bir mouse. Bunu nasıl ee, nasıl desem kuşlarım ötüyor. Çok kötüyüm ya. Nasıl fazla ışık yapabiliriz ama bunu sadece elimizde yapabiliriz. Bunu söyleyeyim. İlk önce mouse'umuzu alıyoruz. Şimdi elimizi böyle yaptığınca bakın ışığı artıyor. Bu bir değişik bir şey değil mi? Ve şuna bakın, bir de buna bakın. Çok değişik. Şimdi hayat hilelerimiz bitti. Nasıl hayat hileler ya da videoları istiyorsanız eğer e, like atmayı veya yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.